Aa, yetti kardeşim. Vallahi yetti. Aa, aa. Bak, bak, bak halime bak ya. Yeter kardeşim. Yeter kardeşim, halime bak ya. Bak gel. Aha gel. Yiyeceğim senin ayağını, tripodunu be. Mına kodumunun. Al. Al. Ha gel. Anlatacağım, anlatacağım. İzle bir az. Bak, ha ha bak. Ha, he, he. Ha bak. Buraya bak. Yulaf. Git daha buraya gel. Bak melek. Üstad varlık. Ha, arı zannetme. Arı zannetme. Yanlışı düşünme. Yanlışa sapma. Hayır kardeşim, vallahi yetti. Vallahi yetti kardeşim. Ben Galaktika'nın katibi miyim ya? Ben Galaktika'nın katibi miyim kardeşim ya? Bu nedir ya? Benim de yemem lazım. Benim de içmem lazım. Benim de sevmeyi, sevişmeyi görmem lazım. Yani benim de hizmet almam lazım kardeşim. Bu ne? Ben hakikaten ben Galaktika'nın katibi miyim ben ya? Ölümüne ben katip miyim? Allah Allah. Ne lan bu? Sabah daha bak ağzıma tek lokma koyamadım. İki tane kahve üst üste aç karnına gömdüm. Sütlü Nescafe, yanlış anlama. Yani kardeşim Adıyaman iç, Adıyaman iç. Ay onu editle, bunu editle. Üstad varlıklara sevgini göster, karşılık ver, hizmet ver, onlardan al, onlara ver. Yani U F O'ları editle falan kardeşim. Ben Galaktika'nın ben ölümüne memuru muyum kardeşim? Ben katip miyim ya? Ben katip miyim? Ben memur muyum yani? Allah Allah. Ben sadece bir emekliyim kardeşim. Yani insanın başını kaşıyacak, kışını kaşıyacak vakti kalmıyor ki. Böyle giderse olmaz ya. Benim de yemem lazım. Ya benim de yulaf ezmemi yemem lazım. Doğru dürüst sevip sevişmem lazım. Bu ne ya? Allah Allah. Hayır bak. Üstad kardeşlerim, canlarım benim, canlarım benim. Pleiadesli ve bütün galaktikadan gelen görevli uzaylı canlarım, dostlarım. Ben size biliyorsunuz canlarım diyorum, dostum bile demiyorum, tamam. Ben sizin canınızım, siz de benim canımsınız yani, o bakımdan söylüyorum. Ya kardeşim tamam, yani arı şeklinde göründünüz, canım feda, bayıla bayıla o kadar tatlı editledim. E baktım altından daha başka şeyler çıkıyor. Bugün başka bölümlerini çektim. Onları editleyeceğim. E ama kardeşim benim de bir kahvaltı etmem lazım. Yiyip içip sıçmam lazım yani. Akşamları benim pansuman almam lazım. Bu nasıl şey kardeşim? Allah Allah, siz de biraz yardımcı olun bana yani. Onu demek istiyorum size. Onu alo. Sevgili Galaktika, Galaktik Federasyon canlarım. Oh.
Oh! Şaka yollu takılıyorum ama yani sana söylüyorum kızım, gelinim sen anla hesabı ya. Siz de bana bir yardım çakın ya, oradan bir şey gönderin. Ne bileyim erzak gönderin, bir şey gönderin. Takviye gönderin, internetimi hızlandırın. Belki hatta yanıma böyle bir cillop gibi uzaylı bir tane asistan gönderin kardeşim. Naylon giymese de olur. Naylon giymese de olur değil mi? Yani şimdi olmaz ki bir tane Orion'lu dostumuza, Sirius'lu veya Pleiades'li dostumuza veya hatta ve hatta Andromedalı dostumuza da şimdi yani naylon giy demek bize yakışmaz, bizim duruşumuza yakışmaz. Bizler ciddi adamlarız kardeşim, ciddi ciddi adamlarız bizler. Aa, neyse. Oh, rahatladım be. Vallahi dostlar rahatladım. Allah Allah, hakikaten ben kozmosun katibi miyim? Yani bütün ispat mekanizması benim üzerimden geçerse ben neyi nasıl yaşayacağım? Ben kendimi nasıl yaşayacağım? Ben eşimi nasıl yaşayacağım? Ben evimi nasıl yaşayacağım? Yani lütfen, lütfen artık oradan bir asistan şuraya fizik boyutta alalım lütfen. Sizi çok seviyorum Galaktik Federasyon canlarım ve bütün yükselmiş üstatlar melek canlarım. Hepinizin canıyım.